YouTube'dan önce vardı, Spotify'dan önce, SoundCloud'dan da. MySpace 2000'li yılların başında müzikle uğraşan herkesin dijital sahnesiydi. Ve Türkiye'de bu sahne bir neslin hayallerini taşıdı. Peki ne oldu da bu platform bir anda kayboldu? İşte Türkiye'nin unutulmuş müzik sosyal ağı MySpace. 2003 yılında kurulan MySpace hem bir sosyal ağ hem de müzik platformuydu. Kullanıcılar kendi sayfalarını oluşturabilir, favori şarkıları listeleyebiliyordu. Müziklerini yükleyip tanıtım yapabiliyordu. Adeta kişisel bir vitrin ama tamamen müzik odaklıydı. 2005-2009 arasında Türkiye'de bağımsız müzisyenler için altın çağdı. Amatör rock grupları, rapçiler, indie müzikler kendi parçalarını MySpace'e yükleyerek ilk hayran kitlelerini burada buldular. Kimler vardı? Kolera ve Ceza'nın erken dönem prodüksiyonları, 0 kilometre indie grupları, DJ'ler, metal grupları, enstrümantal sanatçılar. Hatta bazı isimler ilk sahne tekliflerini MySpace üzerinden aldı. Çünkü YouTube Türkiye'de yavaş açılıyor, Spotify daha ortada yok. Gençler MySpace sayesinde şarkılarını tanıtabiliyor, yorum atabiliyor ve diğer müzisyenlerle network kurabiliyordu. Aynı zamanda blog gibi çalışıyordu. Konser duyuruları, afişler, mesajlar. Facebook'un yükselişi MySpace'i bitiren ana etken oldu. Arayüzü eski kaldı, mobil uyumlu değildi. Türkiye'de müzikseverler YouTube'a, müzisyenler ise Bandcamp ve SoundCloud'a kaydı. 2019'da MySpace'in eski veri tabanı da silindi. Milyonlarca müzik ve profil kalıcı olarak yok oldu. MySpace Türkiye'de dijital müzik kültürünün ilk temelini atan platformdu. Bugün bazı tanınmış sanatçıların geçmişine bakarsanız o ilk adımlarını MySpace profillerinde görebilirsiniz. Bu yüzden unutulmaz. MySpace belki bugün yok ama bir dönemin hayalleri, melodileri ve gençliği orada şekillendi. Eğer sen de o dönem MySpace'te müzik dinlediysen, belki bir sayfan olduysa yorumlara yaz. Dijital tarih ancak biz hatırlarsak canlı kalır.